Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Bilfen yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Bir fabrikada 3 çeşit boncuk üretilmektedir. Bu boncukların birer tanesinin kütlesi ve fabrikada bir günlük üretim adetleri üslü ifade olarak aşağıda verilmiştir. Fabrikada bir günde üretilen tüm boncuklar her pakette tek çeşit boncuk olacak şekilde 3 üssü 5 kilogram boncuk alan paketlere doldurulacaktır. Buna göre bu iş için en az kaç paket gereklidir? Şimdi arkadaşlar bu yuvarlak olan boncuğun üretim adeti kaçmış? 27 üssü 4. Ben bunu nasıl yazarım? 3 üssü 3 üssü 4. O da ne olur? 3 üssü 12. Peki her bir gramı kaçmış? Her bir tanesi kaç kilogrammış? 3 üssü eksi 5'miş. O zaman 3 üssü eksi 5 ile çarparsam ne oldu? Toplam kilo 3 üssü 7 kilogram oldu. Toplam kilo. Şimdi gelelim aynı şekilde buna bakalım. 3 üssü 4 üssü 3. Bu da kaç eşittir? 3 üssü 12. Kaçmış bu karenin kilosu? 3 üssü eksi 4. 3 üssü eksi 4. O da ne oldu? 3 üssü 8 kilogram. Toplam kilosu. Aynı mantıkla buna bakalım. 3 üssü 2 üssü 5 3 üssü 10 çarpım 3 üssü eksi 3. O da kaç olur arkadaşlar? 3 üssü 7 kilogram olur. Bize demiş ki bunlar 3 üssü 5 kilogram boncuk olacak şekilde ve her pakette tek çeşit boncuk olacak şekilde. Yani 3 üssü 7'yi ben 3 üssü 5'e böleceğim. Çünkü her pakette 3 üssü 5 kilogram olacağı için o da ne olur? 3 üssü 2 paket olur. Yani 9 paket. 3 üssü 8 bölü 3 üssü 5, o da 3 üssü 3. Yani kaç paket olur arkadaşlar bu? 3 üssü 3 27 paket. 3 üssü 7, 3 üssü 5, 3 üssü 2 paket. O da kaç olur? 9 paket olur. Bunları toplarsam kaç olur? 9 9 daha 18, 18 27 daha kaç eder arkadaşlar? 45. 45 paket. Demek ki bu iş için en az kaç paket gerekliymiş? 45 paket gereklidir. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.